İtalyan lezzetlerini sevenler, vakti olmayanlar, farklı tatlar arayanlar, acelesi olanlar, ekran başına. Bugünün ilk tarifi tiramisu al cioccolato.
Bugün iki tane çok güzel reçete yapıyoruz. Bir tane tatlı yapacağız ve bir tane makarna salatası yapıyoruz. Ha? Raşit.
Şimdi malzemeleri aldım.
Ha, güzel. Teşekkürler.
Güzel.
Bakıyoruz. Aa, süper.
Aa,
Aa, süper süper. Her şey var. Mascarpone var. Kakaolu krema var. Süper. Şimdi daha güzel bir mas tiramisu yapabiliyoruz. Ya, çok bir zor bir şey ama deneriz.
tabii ki de şef.
Okay? Daha yoğun bir lezzet yapıyoruz. Kakaolu, çikolatalı tiramisu yapacağız.
Oo. Oo.
Oradan başlıyoruz. Ondan sonra makarna yapacağız. Çünkü tatlı biraz dinlenmesi lazım.
Okey şef.
Şimdi nasıl yapacağız? Tiramisu yaparken ne ihtiyacımız var? Kedi dili ihtiyaç var. Bu bizim mutfakta yapıyor. Biz taze.
Kendimiz ürettik.
Ama hazır alabiliyoruz. Problem değil. Ha?
Tabii ki de şef.
Okey. Ondan sonra hani ben böyle söylüyorum. Bir kişi için üç dört adet yeter. Ha?
Evet.
Ondan sonra bu diyorsun, bu her zaman cepte var İtalyanlar. <laughs> Espressolar biz de böyle yaşıyoruz. Ay, önce bizim bar yaptı. <laughs> Evet. Ve mascarpone krema yapması lazım. Ama biraz ilginç yapacağız. Kakaolu e, krema kullanıyorum. O tatlı bir krema. O için de hiç şeker kullanmayacağım.
Evet. Oo.
Nasıl başlayacağız? Burada ha, üç tane yumurta sarısı ekleriz.
Yumurta.
Biraz kopuk gibi yapacağız.
Okey şef.
Ondan sonra ben içeride biraz mascarpone koyayım. iki yüz iki yüz elli gram. Hı? Burada yumurta kabardı biraz. Şimdi içerisinde yüz gram <laughs> yüz gram tarzında bu çikolatalı krema ekleriz.
Çikolata koyacağız.
Bir tane kaşık olsun. Bu benim çocuk rüyası.
Bizim de şef. <laughs> Parmaklıyorduk.
Çikolatanın dayanılmaz gücü.
Okey. Şimdi bizim çikolatalı ve yumurta karıştık.
Evet şef.
Bu bitik. Çok fazla gerek yok. Çok fazla çalışması. Çünkü e, yani yağ çıkartabilir.
Evet.
İstemiyoruz. Ha? Hafif çikolatalı krema var. Şimdi bizim mascarpone ekleriz.
üç yumurta sarısı, yüz gram çikolata ve iki yüz elli gram mascarpone iyice karışıyor.
Şimdi bizim çikolatalı mascarpone kreması hazır. Şimdi bu o tabak al. Orada yapacağız. Burada şekersiz espresso eklerim. Neden? Çünkü bizim krema bayağı tatlı.
Tatlı.
Çikolatadan. Ve biraz da acı.
Tiramisu kahvesiz olmaz.
Biraz bizim mascarpone ve çikolata mix ekliyoruz. Hı. Şimdi bir tane daha savoyardi ekliyoruz. Ha? Burada biraz daha kafe. Dikkat ederiz. Sadece üstüne koyarız. Okey. Öyle gibi. Ve bir daha
Krema.
krema koyarız. Ben böyle seviyorum. Biraz kurabiye görsün. Ha? Ve böyle dolaba koyuyoruz. Okey.
Okey.
Ve arada makarna salata yapıyoruz.
Tamam şef.
Bu dolaba koy burada.
Okey şef.
Okey.
Sıradaki tarif insalata di pasta alla caprese.
Şimdi Raşit.
Evet şef.
Bir tane farfalle caprese salatası.
Kelebek, kelebek makarna.
Okey. Kelebek makarna. Evet. İtalyanca kelebek farfalle.
Ne?
Okey.
Okey şef.
Biz de e, bu bir dakika daha az pişeceğiz.
Evet şef.
Ondan sonra taze domates, taze mozzarella, güzel fındık, fesleğen, limon falan çok güzel salata yapacağız.
Oo.
Bu makarna normalde on beş dakika pişiyor. O zaman da on üç on dört dakika pişerken. Okey.
Tamam şef.
Okey. Bu tuz, bu makarna e, suyu, yani nerede pişiyoruz? Biraz tuzlu. Tamam, her zaman söylediğim gibi her litre on gram. Okey. Ama çok çok önemli değil çünkü ondan sonra temiz su içerisinde soğukuyoruz.
Evet.
O için de yani çok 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 önemli değil çünkü tuz ekleriz.
Değil. Evet.
Şimdi domates gidiyoruz. Ben bu salata yapmak için bu domates daha seviyorum. Bu beef domates, pembe domates bazen söylüyorlar. Okay. Yumuşak bir domates.
Köy domatesi şef.
Ha, bu koy domates söylüyorsunuz.
Ve nasıl keseriz? Biraz kup kup.
Makarna salatası için domates küp küp doğranıyor.
Sen aynı zamanda bizim mozzarella ha?
Evet.
Kup kup kesiyorsunuz.
Okey şef.
Ben burada bir tane salata tenceresi, mayonez tenceresi söylüyorlar burada. Ha? Ekliyorum. Bu manda mozzarella, ha? Manda sütü mozzarella.
Okey şef.
Ha? Aynen öyle. Öyle ve içeride koyabilirsiniz. Ben aynı zamanda içeride biraz fesleğen, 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 bu yumuşakça bazen <laughs> sorun yaşıyorum.
Fesleğen.
Şimdi ne kadar mozzarella Raşit kesiyor? Ben her kişi başı yani elli gram düşünüyorum. Burada yüz elli iki yüz gram var. Bu büyük bir salata. Şimdi biraz zest almak gerekiyor.
Okey.
Okey. İçeride koyuyorum. Bir taze lezzet vermek için. Ben biraz da tuz ekliyorum. Karabiber ekliyorum.
Ben size yapayım.
Ha, su. Ekle, ekle.
Tabii şef.
Burada gel. Tamam. Bu süper bir makinesi. Mikro rende. Ben seviyorum.
Evet, evet.
Çok güzel rendeleniyor. Ha?
Beyazını almıyoruz.
Beyazını almıyoruz. Evet, dikkat olsun. Beyaz almak gerek yok. Çok hata, çok büyük hata. Çünkü acı. Okay? Ve limon lütfen doğal olsun. Çünkü bazen doğal üstüne şey koyuyorlar, mum.
Evet şef.
Bu doğal limonu. Hiçbir şey yok. Zeytinyağı ekliyorum. Ve bizim salata base ha, hazır. Bizim soğuk sosu böyle gibi.
Aynen şef.
Evet. Şimdi makarna pişiyor. Makarna pişirmekten sonra soğutuyoruz. Ve çok güzel küçük findi buldum. Ama bu küçük findim bir tane tava ile tost ediyoruz.
Aa.
Al.
Okey şef.
Bizim findik, fistik, badem, e, biraz kavurmaktan sonra biraz ilik çok daha güzel lezzete geliyor. Her zaman tavsiye ediyorum. Ha? Ve bu makarna gerçekten çok hafif bir tadına var. O için de bazen bir güzel bir tam bir tane bum, bir tane şey patlamış tadına ihtiyaç var.
A- Aynen şef. Aromayı patlatıyor.
Evet. Bu çok güzel fındık, mini minik. Çok lezzetli.
Fındıklar kavrulurken makarna da pişmeye devam ediyor.
Şimdi bak, ne zaman fındık kavuruyoruz, yavaş yavaş güzel kahverengi renk alıyor ve biraz yağ çıkartıyor ve daha parlatıyor. Bu sen devam et. Ve makarna ha, pişmiş.
Tamam şef.
Ben alıyorum.
Okey şef.
Dikkat. Ve ne yapıyorum? Soğuk suda soğutuyorum. Caprese salata için koyuyorum. Böyle karışıyoruz. Biraz ekstra zeytin eklerim. Ve şimdi tabak yapacağız.
Makarna, domates, mozzarella ve fesleğen, işte enfes bir makarna salatası.
Böyle bir de orta karışık bir de güzel porsiyon
Oo.
yapıyoruz.
Tam benlik oldu şef.
Öyle güzel güzel. Zengin olsun. Ha? Üstüne güzel kavurmuş fındık ekleriz. Ha?
Oo, harika oldu.
Biraz güzel fesleğen. Tabii ki biraz zeytinyağı ekleriz.
Zeytinyağı. <laughs>
Şimdi tiramisu dolapta çıkarsın. O da hazır olması lazım. Burada güzel bir nane dekorasyon için koyalım.
Oo.
Öyle gibi. Mozzarella, domates, fesleğen, fındık, zeytinyağı.
Oo, sen zeytinyağı.
Çok güzel bir... Bu Karadeniz ve Akdeniz evli, evliyorlar gibi.
E, aroması oldu.
Evet, evet, evet. İstanbul yani. <laughs> Tam İstanbul lezzet.
<laughs>
Burada bizim çikolatalı tiramisu.
Tiramisu.
Ne söylüyoruz?
Bon appetito.
Bravissimo. <laughs>
<laughs>
Şef Claudio ve ekibine teşekkür ederiz. Bu tariflere ve daha fazlasına w w w nokta turkmaxgurme nokta com adresinden ulaşabilirsiniz.
İtalya'daki üç tane meşhur futbol adamlar var. Tabii ki İmparator, ha? Fatih Terim. Hepsi tanıyoruz. O İtalyanca aynı benim Türkçe konuşuyor. Biraz eh, idare eder. Hakan Şükür vardı ve Emre vardı. Gerçekten ilk defa Türk, o zaman da Türk biraz tanıştık. Çünkü futbol her zaman biraz e, insanlar e, ne zaman bir adam tanıyor ondan sonra o kendi memleket tanışmak istiyor.